Hayırlı akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sevgi diyerek başlayalım söze. Sevgiyle, sevgiliyle. Severiz, çok severiz. Saçını sarı diye değil, onun diye severiz. Gözlerini yeşil diye değil, o baktığı için severiz. Bir şiir derinliğinde, bir gönül serinliğinde severiz. Yıllar geçer, yollar uzar. Eski bir dost onu hatırlatır. Gönlümüz onun ellerinde tutsak olsa bile sevdim der geçeriz. Şimdi sözü Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Ben Seni Sevdim şiirini seslendirmesi için Muhammed Emin Daş'a bırakıyoruz.
Ben senin en çok sesini sevdim. Buldu çoğu zaman, taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren, bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve akpak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar, hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Bana birden acıları, güçlükleri, dünyam aydınlanır sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini.
Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat geren anneliğini, nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin her şeyin üstünde tutan sevgim. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni.
Dedik ya, yıllar geçer, yollar uzar. Zaman hep ileri akmaz kimileri için. Takvimler geriye doğru yırtılır bazen. Günler yaşansa da günlüğümüz yıllar öncesini gösterir. Güneş doğar fakat dünden ayrılamayız. Bir şeyler eksiktir artık. Yarım kalmış ve onda kalmıştır. Şimdi sözü Cemal Safi'nin Sende Kalmış adlı şiirini seslendirmek üzere Onur Kumaş'a bırakıyoruz.
Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessüm yüzüme, çok görüyor matemi. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehine ab hayat olduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, saçlarına hasreti tanımayan hallerim, rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, tekmil neşem, sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsan, avına binmek için bir tavla atıyorsan, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsan, sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, lüzum da yok. Zaten senden ziyade sohbetim, sözüm de yok.
Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Sende kalmış umudum, saadet çağım sende, sende kalmış huzurum, tüten ocağım sende. Sende hayat kaynağım, duygu menbaım sende. Can diyorum sana, can kafesim sende kalmış. Allah'ım, Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa. Sanki her noksanımı mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar do, re, mi, fa, sol diyorum sana, sol, la sesim sende kalmış. Gel, Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelime-i şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana, son nefesim sende kalmış.
Ayrılık aşkın bir parçasıdır. Ayrılık sevgiyi bitirmez, aksine yenilikleriyle gelir. Özlem duygusuyla tanışır insan ve özlemek insanın kendini keşfidir aslında. Özler ve kendini tanımaya başlar insan. Artık onu sevdiği kadar onun özlemini de sever. Özlem kalemi tutuşturur eline. Şiirler yazılır ve birikir mektuplar. Şimdi sözü Ümit Yaşar Oğuzcan'ın 5. Mektup adlı şiirini seslendirmek üzere Esma Şimşek'e bırakıyoruz.
Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek var, beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömür boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü, ikisi de hazin tarafı yaşantımızın.
Bir çocuğun önce doğmasını, sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini, zaman ilerliyor. Bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra, sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun. Ya o, ya o. İnsanlardan dostluk bekliyor, sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor. Bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yönü bekleyişlerimizin. İnsanlığımız özleyişlerimizle alımlı, yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemenin buruk bir tadı varsa, hele seni özlemenin bir kokusu var. Bütün çiçeklere değişmem. Bir ışığı var, bir rengi var seni özlemenin. Anlatılmaz. Verdiğin bütün acılara dayanıyorsam, seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni, seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam, içimde umut varsa, yine seni özlediğim içindir. Seni bunca özlemesem, bunca sevemezdim ki.
Sevgiden bahsettik, gerçek sevgiliye geldik. Özledik, ağladık, hayıflandık. Semaya açılmış iki elimiz ve gerçek sevgilimiz baş başa kaldık. Sevgiyi anlamak için bir gönül sevdik ve gerçek sevgili olan ona ulaştık. Kendimizi keşfettik ve aşkı bulduk. Yakup'un duası gibi, benim için Yusuf seninle Yusuf'tur. Sensiz Yusuf bir hiçtir. İşte anladık ki Yusuflar onun güzelliğinin bir aynası ve bizimle onun arasında bir köprüdür aslında. Onun nuruna, bizi yakışına. Şimdi sözü Nurullah Genç'in Beni Yakışına adlı şiirini seslendirmek üzere Şeyma Çatıkkaş'a bırakıyoruz.
O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dert ve uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi, ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu. Bir yiğidin figanıyla her umut, bülbülün küllerine konan ruhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem, ülkem yıkıldı heyhat, ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerim, başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı, yandık sen ve ben, onu göreyim diye kıblegahım da yandı, yandı.
Son olarak sözü Sabahattin Ali'nin Öyle Günler Gördüm Ki şiirini seslendirmek üzere Esra Karaburç'a bırakıyorum.
Öyle günler gördüm ki, aydın gökler kararıp, bahtım bir bulut gibi üstüme çöker oldu. Her gözümü yumunca tanıdık yüzler görüp, hayaller alev alev beynimi yakar oldu. Ümitsizlik, gariplik dört tarafımı sarıp, yüzüm sırıtsa bile içim yaş döker oldu. Her sabah ilk ışıklar gözlerimi uyardı. Uyanan taş duvarlar iniltimi duyardı.
Öyle günler gördüm ki duvarlar gelir dile. Gözümde canlanırdı eşkıya masalları. Varlığımı sarardı hain bir isteyişle. Görmediğim yumuşak bir düşmanın elleri, kafada çelik gibi fikirler dursa bile, kalplerin eksik olmaz böyle zayıf halleri. Bazen kendi kendimin elinden kurtulurdum. Kalbimi bir çamurda çırpınırken bulurdum. Öyle günler gördüm ki, dost dediğim insanlar, ben yanına varınca dudağını kıvırdı. Bir zamanlar yanımda ağız açmayanlar, sırtımı sıvazladı. Bana öğüt savurdu. Silahsız gördüğünü saldıran kahramanlar, en alçak tekmelerle beni yere devirdi. Ruhum bir heykel gibi düşüp parçalanırdı. Bu sesleri duyanlar gülüyorum sanırdı. Öyle günler gördüm ki tabancamda sakağımda tasarladım aydınlık dünyayı bırakmayı. Gönlüm acıklı buldu en ateşli çağımda. Sönük bir yıldız gibi boşluklara akmayı, tabancanın namlusu ısındı yanağımda. Parmağım istemedi tetiğini çekmeyi. Bir sonbahar yağmuru gibi içim ağlardı. Bir şeyler fakat beni yaşamaya bağlardı. Ey bir tane sevgilim, ben bugün yaşıyorsam, sanma ki hayat tatlı, insanlar hoş olmuştur. Dağ başında bir kaya gibiyim şöyle dursam, etrafım eskisinden daha bomboş olmuştur. Yalnız sana borçluyum bugün, dünyada varsam. Seni her andığımda gözlerim yaş olmuştur. Yaşlar ki bir ırmaktır. Dertleri sürür, gider.
Gözyaşları içinde seneler yürür, gider. Yok olmak isteğiyle kalbim attığı zaman bana yaşa der gibi gülen senin yüzündü. Dizlerim bir batakta yorgun yattığı zaman bacaklarıma kuvvet veren senin hızındı. Yaşaran gözlerimde güneş battığı zaman sıcak bir yuva gibi tüten senin dizindi. Sen aklıma gelince her şey gülümserdi. Ağaçlar şarkı söyler, rüzgar tatlı eserdi. Ey sevgilim, bilirsin benim ne çektiğimi. Garip başımın derdi bir yürek taşıyorum. İçinde yaşanmaz bir dünyada yaşıyorum. Görünce gülme sakın çırpınıp aktığımı. Ilık ve aydınlık bir denize koşuyorum. Sen benim sevgilimsin. Sevsen de, sevmesen de. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tüm şiircilerimizin yüreklerine sağlık. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.